Bir kaza yaptın ve olay yerini terk ettin. Geçmiş olsun. Sigorta şirketi olay yerini terk ettiğin için sana dava açabilir ve yaptığı bütün ödemeleri senden geri isteyebilir. Ama sigorta şirketi yaptığı bütün ödemeleri geri istedi diye senden bunların hepsini geri alabilecek anlamına gelmiyor aslında bu. Çünkü sigorta şirketine şunu söylemen gerekiyor. Evet, olay yerini terk ettim ama sor bir neden terk ettim? Yani geçerli bir nedenim varsa olay yerini terk edebilirim. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle açıklayalım. Eğer can güvenliğinizden endişe duyuyorsanız ya da yaralanmalı bir kazaysa ve yaralanan kişiye siz yardımcı olmak için olay yerini terk ettiyseniz ve sonrasında polise ya da jandarmaya gidip tutanak tutulmasını sağladıysanız olay yerini terk edebilirsiniz. Burada sigorta şirketi size dava açsa bile bu davayı kazanamayacak. Yani yaptığı bütün ödemeleri sizden geri alamayacak. Ama tabii ki olay yerini terk etme sebebiniz alkollü araç kullanmak,
Beyefendi, içkilisiniz.
Yok içki siz de mi? mi? İçkisiz.
Adım gibi eminim, içkilisiniz.
Sizin adınız Emin mi?
ehliyetsiz araç kullanmak ya da şoför değişikliği yapmak içinse o zaman çok üzgünüm ki sigorta şirketi yaptığı bütün ödemeleri sizden geri alacaktır. Mutlaka sigorta şirketi size böyle bir dava açtığında alanında uzman, sigorta hukuku ile ilgilenen bir avukata danışmanız sizin açınızdan faydalı olacaktır. Çünkü detaylar davanın kaderini değiştirecektir. Peki sizce sigorta şirketinin bu yapmış olduğu ödemeleri sizden geri istemesi adil mi? Yorumlara yazın.